Merhaba arkadaşlar, Nargile Adam kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü serimizde, bugünkü çekimimizi Mr. EDS'nin ve Mek Şişe'nin takımlarıyla yapacağız. Bunların ikisini yarıştıracağız. Mr. EDS E29 ve Mek Şişe Apollo ile takımları. Bugün iki farklı nargilemiz var. İki farklı nargilenin performansına ve de dumanına bakacağız. Duman yoğunluğuna bakacağız. Nasıl, iyi mi, kötü mü? Hangi takım daha iyi veya hangi takıma 10 üzerinden kaç veririz? Böyle yapacağız. Böyle bir video çekelim dedik. Tamam, şimdi tütünlerimize gelelim. Rülelerimiz arasındaki farkı göreceğiz hem de iki nargilenin arasındaki farkı görmüş olacağız. Bu dediğimiz gibi bunlarda delik olmadığı için sadece alt hazneye koyacağız ve buradan çekecek dumanı. Bunlarda altı delik var. Altı delikten çekecek. Bunun özelliği sadece şunun özelliği tütünün aşağı inmemesi, şerbetin aşağı inmemesi. Performansına bakacağız. Hem iki takımın hem iki rülenin. Evet, şimdi başlayalım tütünümüze. Tütünü serpe serpe koyun arkadaşlar her zaman için. Evet. Böyle serpe serpe tütünümüzü koyuyoruz. Hafiften bastırmadan üzerine şöyle bir geziyoruz. Bu da yeni aldığımız toprak rüle. Bunun fırınlamasını yaptık arkadaşlar biz. 1,5 saat gibi, 1 saat gibi fırında beklettik biz bu rüleyi. Şire atmasın diye, tütünü şire çekmesin diye. Evet, şimdi sıra bunda. Orta kısmını her zaman için böyle bir sipsi olur veya iğneniz olur. Orta kısmını açık bırakalım. Duman yoğunluğu daha fazla geçsin. Bütün delikler kapanmasın diye. İşte bu kadar. Şimdi közlerimizi koyacağız. 5 dakika dinlenmeye alacağız. Demlensin. Demlendikten sonra nargilelerimizi açmaya başlayacağız. Arkadaşlar nargilelerimiz şu anda demlendi. Açılmaya hazır. Açalım nargilelerimizi.
Şimdi ben fokurdama sesini sevdiğim için buradaki susturucuyu çıkarttım. Susturucusuz. Ama E29'un içindeki susturucu çıkartılmıyor. Hortumdan altındaki seriyle birlikte bir olduğu için demiriyle birlikte delikleri var sadece. Susturucu çıkartılmıyor onda. Sabit. Bundaki isterseniz çıkartabilirsiniz, isterseniz geri takabilirsiniz. Biz susturuculuğu sevmediğimiz için geri çıkarttık. Susturucusu fokurdama sesini çıkartalım diye. Evet, orayı çekiyoruz. Ses gelmiyor mesela onda. Onda susturucu var. Ama bunu çektiğimiz zaman sesi duyabiliyorsunuz. <clears throat> Duman kalitesine gelelim. Duman kalitesi bakalım.
Ben duman kalitesinden gayet memnunum.
Duman yoğunluğu ve duman kalitesi çok güzel ikisinde de. Tütünün aromasını tam istediğiniz gibi alabiliyorsunuz. Bu tür takımlar tavsiye ederiz. Bir bakalım seninkine. <clears throat> Takımlara hiç herhangi bir zorlama falan olmadan dumanı gayet net alabiliyorsunuz. Tadını da alabiliyorsunuz. Geri boşaltım tahliyesine gelirsek bizim Mek şişenin Apollo serisi bu. Apollo serisinde duman buradan üfürüyor. Verelim dumanı Şuayb Bey. <clears throat> Evet, dumanı buradan gördüğünüz gibi. Mr. EDS'nin E29'unda da şu üst kısmından veriyor. Gördüğünüz gibi. İkisi de çok farklı bir takım. İkisi de çok farklı bir marka. İkisi de çok güzel. Hani bir kıyaslama 10 üzerinden ne verebiliriz?
Ben Mr. EDS'ye 10 üzerinden 7 veririm. Mac'e ise 10 üzerinden 10 veririm. Çünkü duman yoğunluğu, tad alımı.
Mac'te daha fazla çıkıyor duman.
Mac'te daha fazla duman çıkıyor. Sadece dumanından da ziyade
Mr. EDS'de bir tık daha az çıkıyor. Mr. EDS'nin bu şey değil. Komple çelik olan bölümü değil. Bu E29 serisi. E29 serisinde bir tık daha duman daha az veriyor diyebilirim.
ayrıca tad içinde. Tad içinde yani tad, evet, aroma.
Tat için de bir tık daha az alıyorsun ama bu rüleyi, topraklama rüleyi biz şey yaptığımız için, toprak rüleyi biz fırınladığımız için fırınlarsanız daha çok net tadını alabilirsiniz. Çünkü şireyi çekmediği için daha çok tadını veriyor. Fırınlayın, 1 saat, 1,5 saat fırında kalsın 250 derecede, daha güzel, daha yoğun bir tat alabilirsiniz. Çünkü şireyi çekmeyecek bu sefer. <clears throat> Ama bunu topraklamadığımız için bu rüleyi, onun için şireyi çekiyor. Belli bir saatten sonra üzerine durduğu zaman 1 saat sonra veya 2 saat sonra rülenin üstünden şireyi akıtıyor. <clears throat>
Aroma olarak da aynı zamanda ben Mac'i tavsiye ederim.
Aroma olarak iki takım da güzel. İki takımın da performansı çok iyi ama bir tık duman ve aroma Mekşi'de daha fazla geliyor. Mekşi'ye baktığımız zaman hani ben de 10 üzerinden 9 veririm Mekşi'ye. 10 üzerinden de 7 veririm Mr. EDS'in E29 serisine. Apollo serisi çok güzel bir seri Mekşi'de.
Bu biraz da dediğim gibi E29 olduğu için Pro'su olduğu zaman tabii ki aynı şekilde daha yoğun bir tat, daha güzel bir duman performansı alırsın.
Performansı var bunların. E29 değil de diğer E28 serisini tavsiye ederim Mr. EDS'de. Onları da çekeceğiz. Devamı da gelecek nargilelerimizin. Öbür serimizde nargile, çay bardağında nargile nasıl yapılır onu çekeceğiz. Çay bardağında nargile nasıl içilir, nasıl yapılır onu göstereceğiz. Teşekkür ederiz izlediğiniz için. Beğenip ve abone olursanız çok seviniriz. Bol duman, bol randıman, nargile adam.
Bol duman, bol randıman, nargile adam.